Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomuzun konusu bilinçli tüketici olalım. Hazırsak hemen başlayalım. Alışveriş yaparken satın alacağımız ürünlerle ilgili olarak acaba nelere dikkat etmeliyiz? Alışverişe çıkmadan önce ilk olarak alışveriş listesi hazırlamalıyız. Peki bu listenin bize faydası nedir? Hemen onu söylüyorum. Hazırlamış olduğumuz listeye bakarak alışveriş sırasında ne alacağımızı önceden bilmiş oluruz. Bu da bize fazla zaman kaybettirmez. Ayrıca listeye ihtiyaçlarımızı yazdığımız için gereksiz harcamalardan da kaçınmış oluruz. Sebze, meyve gibi gıdalar alırken taze ve temiz olmalarına dikkat etmeliyiz. Ambalajlı gıdaların üretim ve son kullanma tarihlerini kontrol edip son kullanma tarihi geçmiş yiyecekleri almamalıyız. Örneğin bu salça 10.02.2021 tarihinde üretilmiş ve son kullanma tarihi bu tarihten tam bir yıl sonra bitiyor. Yani 10.02.2022. Son kullanma tarihi geçtikten sonra bu ürünü kesinlikle almamalıyız. Sevgili çocuklar, alışverişte karar verirken dikkat etmemiz gereken önemli bir konu da ürünlerin fiyatıdır. Bu nedenle alacağımız ürünün fiyatını birkaç yere sorarak gerçek değerinin ne olduğunu öğrenmeliyiz. Aynı kalitedeki ürünlerden ucuz olanını tercih etmeliyiz. Aile bütçemize zarar verecek aşırı ve gereksiz harcamalardan kaçınmalıyız. Burada birbirinin aynısı olan iki peynir görüyoruz. Bu peynirin fiyatı bir markette 60 TL, başka bir markette 65 TL ise tabii ki ucuz olanı almalıyız. Ürünlerin üzerindeki içindekiler bölümünü incelemeliyiz. Eğer içinde istemediğimiz veya sağlığa zararlı olduğunu bildiğimiz maddeler varsa o ürünü almamalıyız. Ülkemizde ambalajlı gıda ürünleri Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izniyle üretilir. Yurt dışında üretilmiş olan gıda ürünleri de yine aynı bakanlığın izniyle ithal edilir. İthal etmek demek bir ürünü yurt dışından almak demek. Bu nedenle paketinde Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izniyle üretildiğini veya ithal edildiğini belirten bir yazı yoksa o gıda ürünlerini satın almamalıyız.
Satın aldığımız ürünlerin üzerinde TSE damgasının olup olmadığını da mutlaka kontrol etmeliyiz. Çünkü bu işaret üzerinde bulunduğu ürünün kaliteli olduğunu gösterir. Satın aldığımız ürünlerin üzerinde TSE dışında C ve ISO gibi kalite ve güvenlik işaretleri de bulunabilir. Üzerinde CE kısaltması bulunan bir ürünün Avrupa Birliği'nin koyduğu standartlara uygun olarak üretildiği anlaşılır. Bu işaret ürünün amacına uygun kullanılması halinde canlılara ve çevreye zarar vermeyeceği anlamına gelir. Yani ürünün güvenli olduğunu gösterir. Uluslararası Standart Organizasyonu'nun kısaltması olan ISO işareti ise bir ürünün veya hizmetin belirlenen ihtiyaçları karşıladığı anlamına gelir. Ürünlerde aramamız gereken bir diğer özellik ambalajlarının geri dönüştürülebilir malzemelerden üretilmiş olmasıdır. Ambalajın üzerindeki işaretlere bakarak geri dönüşüme uygun malzemeden yapılıp yapılmadığını kolayca anlayabiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz bu işaretin geri dönüşüm işareti olduğunu önceki yıllardan öğrenmiştik zaten çocuklar. Üzerinde Türk malı veya Made in Turkey, Türkiye'de üretilmiştir anlamına geliyor bu ifade. Yazıları bulunan ürünleri alarak ülkemiz ekonomisine katkıda bulunmalıyız. Barkod numarası 868 ve 869 ile başlayan ürünler Türkiye'de üretilir. Yani bu barkod numarasına sahip ürünler yerli malıdır. Evet çocuklar, böylece videomuzun sonuna geldik. Tekrar çalışması yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Derslerinizde başarılar. Hoşça kalın.